Atım bozuluyor la. Babi şeyi bırakacak. Ben alakamlıysanız, takip etmezseniz bırakacak ha. Vallahi cidden. Bırakacak dedim. Bana takip etmezsiniz bırakacak. O benim arkadaşım, kardeşim, arkadaşım. İkisi de. Yani bırakacak, siz de ağlarsınız. Yani bana like atın. Yani Babi'ye bırakın artık. Tamam. Babi oyunda. Şu arada benim adım Aliser. Kaç gündür diyorum. Ama video diyorum, o yüzden siz bilmiyorsunuz. Adım Aliser. Gidiyoruz, gidiyoruz. Video 7'de duracak. 7. Şunları olacağım 7'de. Lan bu ne? Çok hızlı gidiyor merdivende. Değil mi? Öyle lan. Lan bunun sonu değil mi lan? Yok mu lan bu sonu? Onun sonu yok mu lan? Yok, hiçbir şey yok. O yüzden yok. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Bak her şeyi temizledim. Şuna bir daha olursa temizlerim ve tarafını da kalalım ha. Ama kalmam. PUBG içinde, her şeyim içinde. Gidiyorum yukarıya. Yukarıya. Ben aşağı düşsem ne yapacağım? Ben düşsem hemen bunu açarım. Bu yok mu lan? Benim elimde yok mu bu? Işıyım lan. Ya ben onu çok merak ettim. Başka bir like atarsanız başka bir oyunda buraya geleceğim. Öyle atlayacağım bunun üstüne. En büyükün yerine gideceğim. Öyle atacağım, parası tutacağım. Like atarsanız ben 50.000 like olursam sonra. Tamam. 100.000 like da olursam biliyor musun ne yapacağım size? Size bir korkunç oyunu oynayacağım. Tamam. Ben de Judy. Judy tanıyor musun? Judy benim arkadaşım. O da YouTuber. Seyit Cemal. O, ben her gün onun videonu izliyorum. Bir kere benle o çekmiştik. Şeydi. Bir canavar var ama üçüncü şey. Onu oynamıştık lan. Çok güzeldi ha. Video çekmiştik. İstiyorsanız bakın ve like atın. Bize, bana da atın. Şu an ben tekim. Ben yukarıya çıkıyorum. Kayıt 3 oldu ha. 7'de duruyor. Ben nerede olsam dururum. Atarım size. Ama 50.000 like olana kadar. Şimdi ben 50.000 like değilim ki. 50.000 like alayım. Tamam.
Video durdurun. Ne var?